Hoş geldin.
Hoş bulduk Alanur.
Nostalji yapmaya mı çağırdın? Ne diyorsun? 30 yıllık hayatımızda biraz da susalım mı diyorsun? Ne diyorsun? Niye çağırdın?
Ağaca baktın mı?
Ne istiyorsun Ziya? Hem sus bu konuları konuşma diyorsun. Hem biraz nostalji yapalım diyorsun. Benim ayarlarımla oynuyorsun. Sen kafayı mı yedin? Anlamıyorum ki ben seni.
Anlıyorsun. Biz birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Bizim kelimelere ihtiyacımız yok ki.
Biraz kelimeleri kullansaydık bu halde olmazdık. Okey. O zaman ne yapıyoruz? Veni vidi vici deyip dağılıyor muyuz? Bye.
Alanur, çocuklarımızı konuşmaya geldik buraya.
Ne konuşacağız?
Aslı'nın derdini biliyorsun. Ben de biliyorum. Başka ne meselemiz var?
Hayır canım, başka bir meselemiz mi var dedim. Çocuklarla ilgili ne konuşacağız diyorum. Her şey ortada işte.
Alanur, Mehmet'le konuşacağım. Her şeyi bütün açıklığıyla anlatacağım ona.
Ne? Nasıl? Hayır, yapmayacaksın böyle bir şey. Sen bunu yaparsan şu anda yer yerinden oynar. Saçmalama.
Oynayacak ki taşlar yerine otursun. Onların önünü açmamız lazım. Bizim boynumuzun borcu bu.
Ziya, sen bunu baştan söyleseydin hiçbirimiz bu halde olmazdık. Sen bunu zamanında yapacaktın. Şimdi artık çok geç.
Hayat imtihan yeri.
Hatalarımızdan ders almayı öğrenmeye geldik biz buraya. Bir kere sustum Alanur. Bir kere sustum. Bir kere daha susacak ömrüm kaldı mı bilmiyorum. Bunu oğluma yapmaya ne vicdanım, ne aklım ne de kalbim izin verir. Sonucu ne olursa olsun. Sen de barış artık bu durumla Alanur. Biz defterimizi açtığımız yerde kapatalım ki onlarınki açılsın. Biz çıkalım aradan, tecelli etsin yaradan.
Arada olan biz değiliz ki. Sen onu yaradanın işine karışanlarla konuşacaksın. Sen eğer bunu Mehmet'e söylersen kendini de yakarsın, kızımı da yakarsın. Bırak hazır ipler incelmişken kopsun.
Merhabalar Alanur Hanım.
Ver ben götürürüm onu.
Tamam.
Anne çorbası iç biraz.
Anne sen bize ne zaman çorba yaptın ki?
Tarifini ben veriyorum herhalde. İstersen börek açayım.
Hatırlatma istersen.
Benden kaçışın yok. Al.
Anne lütfen tamam ben içerim.
Oh be. Ay başkasına çorba içirmek o kadar zor ki. Küçükken de böyle. Ver ben içeyim derdin, üstüne başına dökerdin.
Sen mi yedirirdin ki?
Yok sizi maymunlar büyüttü.
Bakıcımız vardı ya anne.
Ya tamam vardı. Vardı, ne olmuş? Aslı.
Hayatım üzülme. İleride yine anne olacaksın. O zaman sen de vereceksin bu savaşı. Aslı bunları söylerken ben hiç üzülmüyor muyum sanıyorsun? Ablanla ikiniz benim anneliği hiç sevmediğimi düşünüyorsunuz. Olur mu öyle şey? Ben bu hayatta en çok anneliği sevdim. Ama işte o anlatılacak bir şey değil. Yaşamadan bilmiyorsun.
Ben hala ne hissedeceğimi bile bilmiyorum anne. Normal mi bu? Yani sanki konunun benimle bir alakası yok gibi bazen.
O öyle karnına düşünce hemen hissedilecek bir şey değil. Zamanla bağ kuruyorsun. Ben de o yüzden acele ediyorum ya. Eğer o bağı kurarsan sonra vazgeçemeyeceksin.
Baba,
Oğlum, hoş geldin.
iyi misin? Niye buraya çağırdın?
Baba ol sohbet ederiz diye.
İyi de niye burayı seçtin?
Sevmedin mi?
Yo, çok güzel. Huzurlu bir yermiş.
Öyleydi. Çok güzeldi, çok huzurluydu.
Konuyu nereye getireceğini biliyorum baba.
Bilemezsin evlat. Öyle bir an olur ki dilden çıkanı kulak bile şaşırır. Bazen insan kendi içindekini bile anlayamaz. Kendini anlatamaz. Bu yüzden lafa biliyorum diye girdin mi genelde kaybolursun.
Ben bu evliliği bir liman gibi düşündüm. Sizden öyle gördüm.
Evlilik liman değildir, teknedir oğlum. Denizleri birlikte aşmayı bilirsen birbirine liman olursun.